Merhaba arkadaşlar. Fatmanın El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Ekranın sağ alt köşesindeki abone ol tuşuna basarak kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Destek amaçlı. Bugün yine güzel bir model çıkarttım. İnşallah hoşunuza gidip sizler de yapmak istersiniz. Şu şekilde kum boncuklardan kullandım. Yaptığım modelime 2-3 dal elinizde boncuğunuz varsa yeterli olur diye düşünüyorum. Çünkü çok boncuk giden bir model değil. Bu boncuklar ısıya dayanıklıdır. Direkt ütüyü de üzerine bassanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Ben tülbentimle bu sefer bu boncuğumu kullanmak istedim. Bu şekilde şöyle kahverengimsi gibi sütlü kahverengi ya da cappuccino rengi olarak geçiyordur tül boncuğumun rengi. Şöyle tülbentimi de sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Pardon, yazısını evet göremedim. Bayağı bir kırışmıştı. 142 nane yeşili açık yazıyor üzerinde arkadaşlar. Bu şekilde Reyyan markanın 142 nane yeşili açık yazıyor. İplik numarası da birebir tülbentimle uyumlu. Bu şekilde yabalı 906 numara iplik numarası. Bu şekilde çengelli iğne kullandım. Ben dediğim gibi görsel amaçlı çektiğim için çengelli iğneyle yapıyorum. Normal lastik, yani pijamalarımıza taktığımız lastik taktığımız çengelli iğneyle de yapabilirsiniz. 7 ya da 8 numara şişle de yapabilirsiniz aynı modeli, ya da kalemle de yapabilirsiniz. İster yazı kalemi ister dolma kalem, onunla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani dediğim gibi ben görsel amaçlı çektiğim için çengelli iğneyle, bir de bana daha kolay geliyor çengelli iğneyle yapmak. Çünkü kalemle yaparsam çok ses yapıyor arkadaşlar yere değdiği zaman. Aynı şekilde şişle de öyle. O yüzden çengelli iğne seçtim. Arkasına da ip takarsanız daha kolay olur dönmesini engellemek için. Ben şimdi ip takarsam çok karışık olacak diye ip takmadan yapıyorum arkadaşlar. İnşallah anlaşılır olmuştur. Şu şekilde 21 numara tığ kullanıyorum. Bayağı bir eskidi tığım ama elim buna alışık olduğu için yeni tığ almak bile istemiyorum. Şimdi hemen ben modelimi hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber hemen başlayalım yapmaya. İlmeğimi tığıma sabitledim. Tığıma da bir kez doladım. Herhangi bir tığ battının içine girip ikisini bir, ikisini bir çıktım.
Ekranımı da biraz daha yakınlaştırayım. Evet. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Altının tığlamasını iki zincir çekerek yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. Yandaki yuvamın içine giriş yaptım. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Buraya 6 tane kutu yapıyorum bu şekilde. 2 oldu. Her yuvamın içine bir kutucuk yapıyorum. 3 oldu arkadaşlar. 4, 5, 6. 6 tane kutucuğumu yaptım. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Bununla 7 tane yaptım. 7 tane kutucuk yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Tülbentimin tersini çevirdim. Kutucuğumun tepesine batıyorum. Geri döndüm. Tepesine battım. Tek seferde çıktım arkadaşlar. Bir tane de zincir çektim. Yine düz tarafını çevirdim. Yuvamın içine battım. Bir seferde çıktım. Sık iğne yaptım. Yani ilmeğimi uzattım. Hemen iğnemi takıyorum oraya. İğnemi taktım. Yuvamın içine girdim. Bir seferde çıktım. Bir tane de zincir çektim. İlmeğimi uzattım. 1, 2, ilmeğimi uzattım. İğneme taktım. 3 oldu. Bir seferde çıktım. Bir de zincir çektim. 4 tane yapmış oldum. Bir seferde çıktım. Bir tane de zincirimi çektim. 5 oldu. Pardon, 5, 6, 7, 7 tane oldu. Bir seferde çıktım. Bir tane de zincir çektim. Buraya 8 tane bu şekilde yuva yaptım arkadaşlar. Yine aynı dibine bir kere daha batıyorum sık iğneyle. Sonra şuradaki iki zincirli tepemiz vardı. Tepeye de battıktan sonra uzakta kalıyor. Göremiyorum arkadaşlar. Pardon.
Evet. Tepesine de battım. Tek seferde çıktım. 1 2 tane zincir çektim. Yandaki yuvam içine geçiş yaptım. 2 de çıktım. 2 zincir çektim. Yandaki yuvam içine girdim. 2 tane kutucuk yapmış oldum. 3 2 zincir çektim. Yandaki yuvam içine girdim. 4 oldu. 5 6 7 8 9 10 11. Bir tane saymak istiyorum arkadaşlar. 2 4 6 8 10 11 tane. Evet arkadaşlar, 11 tane oldu. Şimdi bununla 12 tane oldu. 12.'nin gül olarak yapıyoruz. Yani 11 tane arada kalıyor. 12.'yi gülümüzün yeri olarak şu şekilde döndürdüm. Tepesine battım. Tek seferde çıktım. Bir tane zincirimi çektim. Düz yazını döndüm. Bir sık iğne yaptım. Bir tane de zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Buradaki ilmeğimi çıkartıyorum iğnemden. Bu şekilde orası kalsın. Bir tane daha burayı göstereyim. Sonra diğer üst tarafına geçelim. Yine aynı şekilde ilmeğimi 1 2 taktım. Bir seferde çıktım. Bir tane de zincir çektim. 3 oldu. 4 5 6 7 8. 8 tane yaptım. Yine dibine bir sık iğne girdim. Sonra şuradaki tepeye de batıp tepesine batıp tek seferde çıktım. 1 2 tane zincir çektim. Hemen yandaki yuvanın içine geçip 2 2 çıktım. 2 2 çıktım. Buraya da aynı şekilde 12 tane yapıyoruz. 12. gülün yeri olarak ayırdıktan sonra yani 11 tane arasında kalmış oluyor arkadaşlar.
Bana iki tanesi şimdilik yeterli olur modeli göstermek için. Başka yapmayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Bunu burada kırıyorum arkadaşlar ipimi. Çünkü burası bana yeterli. İki tanesi yeterli olur. Bunu da çıkartıyorum iğnemden. Evet. Bu iki tanesini yapmış olduk. Hemen ikinci sırasına geçmek istiyorum. Tığımı, ilmeğimi sabitledim. Tığıma da bir kez doladım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Evet, ilk baştakinin içine giriyorum. 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 tane kutucuk kalması gerekiyor arada. 1, 2 ve 3 seferde çıktım. 1, 2, 3 tane de zincir çektim. Hemen örümceğimi aldım. Evet, baktım başka arka tarafında kalmasın diye hemen boncuğumu alıyorum. Evet, biraz ağır bir model. Şimdi örümcek yapıyorum arkadaşlar. Çok uzun olmayan örümcekler yapıyorum. Her bir boncuğumu da alıyorum. Yani her bir örümceğime bir boncuklu örümcek yapıyorum. Tek dalını aldım. Bir boncuk aldım. Çok büyük olmayan örümcekler yapıyorum. 3 tanesi oldu. Yine aldım. Örümceğimi yaptım. Buraya isterseniz 3 tane örümcek boncuk da koyabilirsiniz. 2 tane de boncuk koyabilirsiniz. İnci boncuk da koyabilirsiniz. Elinizde ne varsa. Bu seferlik ben tek boncukla denemek istedim. Bu şekilde de hoşuma gitti. Örümceklerinize dikkat edin arkadaşlar. Dönme yapabiliyor örümcekler. O yüzden bu şekilde yaptım. Evet, son örümceğimi de aldım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane boncuk koymuş olduk. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Bu arada 11 tane aramız vardı. 1, 2, 3, 4, 5 tanesini bırakıyorum. Tığıma ilmeğimi doladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6.'nın içine giriyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 seferde de çıktım. Bu tarafta da 5 tane kalmış oluyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane de bu tarafta var. 1, 2, 3 tane de zincirimi çektim. Buraya da aynı şekilde Örümceğimi alıyorum. Bağladıktan sonra buraya da örümceklerimi yapıyorum. Boncuk alıp da bu şekilde. Aslında model hızlı ilerler ama kamera önümde olduğu için arkadaşlar ben biraz uzaktan yapabiliyorum. Bir de daha anlaşılır olsun istediğim için 3, 4, 5, 6, 7 taneyi de yaptım. Örümceklerimizin dönmesine dikkat edelim. Düzeltmeden yapmayalım arkadaşlar. Şimdi 1, 2, yine 3 tane zincirimi çektim. Pardon. Tığımı bir kez doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. kutucuğun içine girip 3 seferde çıkıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekip sonraki yuvama geçiş yapıyorum. Bu iki tanesi anlaşılır olsun diye bu kadarlık yeter diye düşündüm. İnşallah anlaşılır da oluyordur arkadaşlar. Şimdi gelelim üst sırasına. Hemen ipimi şuraya bırakayım. Evet. İpimi sabitliyorum. Burada 3 tane zincir çekmiştik arkadaşlar şu başta. Hemen oraya girip 1, 2 tane sık iğnemi yapıyorum. Sonra buradaki boncuklu alan kısmı alt katta, 2 boncuksuz üst kısmını 2 tanesini alıyorum. 2 zincir çektim. Kutucuk yaptım. 2 zincir çektim. 2 zincir çektim. 3 oldu. 2 zincir çektim. Aynı yuvam içine 4 tane bu şekilde pipirik yaptım. Hemen yandaki yuvam içine geçiş yaptım. 2 tane zincirimi çektim. Buraya da aynı şekilde 2, 2 zincir çektim. 3, 2 zincir çektim. 4. Yandaki yuvam içine geçiş yaptım.
Boncuklu olan kısmı alt katta, diğer iki katını alıp 1, 2, 3 ve 4. Hemen yandaki yuvanın içine geçiş yaptım. 1, 2, 2 zincir çekerek her bir örümcekli yuvamızın içine 4 tane bu şekilde yapıyorum. Yandakinin içine geçtim. 2 zincir çektim. Kapattım. 1, 2 tane zincir çektim. 2, 2 zincir çektim. 3, 2 zincir çektim. 4. Hemen yandaki yuvamın içine geçtim. 2 tane zincirimi çektim. Aynı yuvamın içine girdim. 1, 2 tane zincir çektim. 2 tane zincirimi çektim. Aynı yuvamın içine 3 oldu. Aynı yuvamın içine girdim. 4 oldu. Hemen yandaki yuvamın içine geçiş yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. Kapattım. 2 tane zincir çektim. Kapattım. 2 tane zincir çektim. 3 oldu. Bununla da 4 taneyi yapmış oldum. Hemen şu ek yerinde göstereyim. Şimdi burada bitmiş oldu arkadaşlar. Buradaki üçlü zincirim içine geçiş yaptım. 1, 2 tane sık iğnemi yaptım. Hemen yandaki yuvam içine geçtim. Yani yan taraftaki 2, 3 zincirimin içine geçtim. 2 tane de sık iğne oraya yaptım. Hemen yandaki örümcekli yuvamın içine geçiş yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. Kapattım. 1, 2 zincir çektim. 2 oldu. 3 ve 4. Hemen yandakinin içine geçiş yaptım. Ben burayı tamamlayayım arkadaşlar. Size bitmiş halini göstermek istiyorum. Çünkü hiçbir değişiklik yok. Videomda uzamasın. Evet arkadaşlar, ben sonuna kadar getirdim. Burayı da tamamlayayım. Size son halini göstermek istiyorum. Buraya da 4 tane aynı şekilde 2 zincir çekerek yapıyorum. 2, 3 ve 4. Buradaki 3 zincirli yuvam içine geçiş yaptım. 1, 2 tane de yaptıktan sonra hemen yandaki 3 zincirli yuvamın içine geçiş yapıyorum. Aynı şurada olduğu gibi, yani hiçbir değişiklik yok. Şöyle hemen sizlere elimle de şöyle düzenleyip göstermek istiyorum. İnşallah hoşunuza gidip sizler de yapmak istersiniz. Ütülemeden önce elinize böyle el ütüsü yapın arkadaşlar. Sonra ütüsünü yaparsınız. Şöyle düzeltmeyi, zincirlerini düzenlensin. Bu şekilde arkadaşlar, bakın. Bu ütülenmemiş hali. Şimdi ben size daha önce yapmış olduğum ütülenmiş yerinde göstermek istiyorum. Ütülendiği zaman kalıp gibi duran bir model oldu. Şu şekilde. Bakın bu şekilde. Biraz tülbentimin rengi yine ışıklardan farklı çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde.
İnşallah hoşunuza gidip yapmak istersiniz. Zor gibi gelebilir ama ben kamera önünde yaptığım için, biraz da yavaş yaptığım için arkadaşlar anlaşılır olsun diye biraz uzun sürdü videom. Yoksa çok zorluğu olan bir model değil gibi. Çünkü araları bayağı bir var yani. O yüzden hızlı gidecek diye düşünüyorum. Bu şekilde ütüsünü de güzelce bastıktan sonra kalıp gibi duran bir model oldu arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Dediğim gibi tülbentin rengi yine yansımıyor her zamanki gibi. Her zaman farklı tonlarda çıkıyor ışıklardan dolayı arkadaşlar. Bu şekilde. İnşallah dediğim gibi hoşunuza gidip yapmak istersiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı da unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde de göstermek istiyorum. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Hoşça kalın.